Arkadaşlar zaman önemli. O yüzden zamanımız da kısıtlı. İyi değerlendirmek lazım. Nedir zamanı iyi değerlendirmek? Zaman içerisinde kendine bir şeyler katıyor musun? Kendin için ne yapıyorsun? O geçirdiğin zaman içerisinde sana faydalı olan ne var? Buna bakacaksın. Boşa vakit geçirmeyeceksin. Boşa zaman harcamayacaksın. Örneğin arkadaşlarınla saatlerce kafede otur ya da sosyal medyadan mesajlaş, WhatsApp'tan bilmem nereden filan. Saatlerce. Evet. Ne geçti eline? Güldün, ha hi kakare kikiri bitti. Geriye ne kaldı? Sıfır. Boşa geçmiş bir zaman. Şunu demiyorum yani, kimseyle konuşmayın, asosyal olun filan değil. Ama saatlerce de geyik yapma. Veya kız arkadaşın. Saatlerce neredesin aşkım, oradayım aşkım, neredesin aşkım, buradayım aşkım filan. Sonuç? Zaman kaybı. Böyle kısıtlayacaksın. Bir saat, 1,5 saat o kadar. Çünkü sana direkt bir faydası yok. Yani şöyle düşün. Kızla saatlerce vakit geçiriyorsun. Aşkım ben de seni özledim bebeğim, ben de seni çok seviyorum falan filan. Bunu aylarca yaptın. Sonra kız sana tekmeyi vurdu gitti. Mercedes olan birisini buldu. <laughs> Siktiri çekti sana. Ne oldu? O kadar konuştun aşkım, bebeğim, cicişim, böcüşüm filan. Tarih oldu, yalan oldu, kül oldu.